kendinize sabrı tavsiye etmek zorundasınız. Eğer bu dünyadayken ölmeden önce ölünün sırrını herkes kendi kabıyla anlayacaksa, her geri vitesinde bir adım öne gitmek için kendini, o direncini, o direnişini kırmak zorunda. Ve bunu da ya sabır diyerek attığı adımla gerçekleştirecek. Çünkü sabır oturup beklemek demek değil. Gayret demek. Mücadele demek. Bu kadar sabrı, sükutu zirve noktada yaşamış peygamberler ve peygamberimiz ve ariflere bir bakın, hiç boş durmamışlar. En baba pir bile tarlada çapa yapıyormuş. Yani bir fiziksel gayreti var. Hani tahtları yok onların, öyle sırmalı kaftanları yok. Şimdikilerin gibi bir tahtları var falan, böyle düğünlerde torunların o tahta oturuyorlar falan. Öyle değil onlar yani. Hakikati o işin öyle değil. Niye onu yapıyor? Durmak demek sabırsızlık bir durum demek. Durmak sabırsız bir eylem demek. Direniş demek çünkü. Ya kitap okuyacaksın, ya iki satır yazı yazacaksın, ya dostunla beraber dostane minik bir sohbet yapacaksın, ya kaldıracaksın o bedenini minik bir yürüyüş yapacaksın, ya gideceksin elinde bir poşet mamayla aç bir hayvan doyurmak için hayvan arayacaksın. Yani kısaca sabır demek hizmet etmek demek. Varlığa ve kendine hizmet etmek demek. Küçük adımlarını takdir etmek demek. Allah için attığın küçük adım nefsine göre küçüktür. Allah indinde büyüktür. O yüzden şükrü ve elhamdülillah hak ediyordur. Yani takdiri hak ediyordur. Ama bunu nefsin için atıyorsan o küçük adımı atma. Boş ver. Beğenmeyecek çünkü. Ben buna mı layığım der o. Ya bu ne ki şimdi? Küçücük bir adım attım. Ben buna mı layığım yani? Beni bunca yıl besledin, büyüttün. Bu küçücük adım mı yani? Yani ben bu küçücük adım mıyım yani? Sabır, bugüne kadar deneyimlediğiniz olaylardan çıkaracağınız sonuçlardan biri olmalı. Eğer bir sükût elde etmek istiyorsanız.
Ama yeni olaylarda yaşayıp, yeni deneyimler de yaşayıp, ondan sonra yine sabrı da öğrenebilirsiniz. Ki hayat bize bunu sunacak. Tekrar tekrar deneyimleyeceğiz ve tekrar tekrar başımıza bir şeyler gelecek. Onlardan yine sabretmeyi öğreneceğiz, gayret etmeyi öğreneceğiz, teslimiyeti öğreneceğiz. Çünkü her an yeni bir şende Allah ve biz her an yeni bir şey öğreneceğiz demek. Ama mesela bu dersten sonra şunu yapsanız, minik bir on dakika. Bugüne kadar yaşadıklarımdan hangi kanaate vardım? Hangi sabır dersini aldım? Minik bir on dakikalık gözünüzü kapatıp bir prova yapsanız, bunu bir yere not etseniz, notunuzu asla yırtmasanız, aa yanlış yazmışım, aa beğenmedim yapmasanız, olduğu gibi orada kalsa, dönüştürür bizi. Çünkü insanın nefsi küçük adımları, bu yüzleşmeleri, bu kendi başına kalmaları beğenmez. Kendi başına kalmaktan insanın nefsi çok korkar. Oysa ki burada otuz altı kişi falanız. Beni dinlerken bile, aileniz olsa bile yanınızda yalnızsınız. En sevdiğiniz yanınızda olsa bile yalnızsınız. Dikkat edin, yalnızlık Allah'a mahsus ama hakikati arayanlar da yalnız. <laughs> Artık bağlantıyı siz kurun. Yani Allah yalnızdır. Tektir çünkü o. Yani o yalnız değildir de o tektir. Ama bu yalnızlık tekliğe doğru götürüyor. Bakın nereye doğru gidiyor. Buna sabırın da eşlik etmesi, değil mi? Teslimiyetin de eşlik etmesi, gösterilen direnişin de kırılarak ortaya sabır meyvesiyle çıkması bambaşka yerlere taşır bizi. Eğer sabır, küçük adımlarla oluşan bu sabır ve o sabırın deneyimi bizi sükuta taşıyacaksa, çünkü her deneyim bizi sükuta taşır. Deneyimlediğimiz her şey bizi içsel o dinginliğe, o sükuta taşır. Sükut ise burada sözün varabileceği en yüksek zirveye gider. Hazreti Peygamber Miraç'ta Cenab-ı Hak'la sözsüz, sessiz, sadece hal ile konuştu.
Onca ilahi bilgi sözsüz kelimesiz gerçekleşti. Ve biz bunu yaptığımız ibadetlerin tahiyyat kısmında ortaya koyuyoruz. Onların konuşmasını tahiyyatta biz seslendiriyoruz, biliyor musun? Ama orada dudak kıpırdamadı Hazreti Peygamber'in. Karşısında da kıpırdayan bir dudak görmedi. Bu sessiz, sözsüz bir ifadeydi. Bir haldi, sükûtun zirve noktasıydı. Bakın ibadetlerin içine nasıl sükûtu bedensel ve sözlü olarak bizim idrak edebileceğimiz gibi sıkıştırmış Cenab-ı Hak. Tahiyyat bir oturuş ya, dizüstü oturuş. Yandan bakınca şöyle, böyle bir insan figürünü şöyle Esma-ül Hüsna donatılmış olarak hattatlar çizer böyle. İşte gördünüz mü bilmiyorum. O bir sükûtun temsili halidir mesela. Çünkü o duruşta bir şey var. Vav'dır aşağıdan yukarıya doğru baktığında. Ters vav. Ayak kısmı böyle yuvarlaktır, yukarıya doğru böyle çıkar. Kafasını hafif aşağı in adamın böyle. Vav ters durur böyle. Zirve sükût eliftir. Onun namzeti sükût insanda ortaya çıkar, o da vav'dır. Ve sükûtun bir kokusu vardır. Geldik mi yine kokuya? <laughs> O yüzden derler ki Peygamber Efendimiz gül kokardı. Sükûtun kokusu güldür. Koku sükûtta, bizim bütün insani hallerimizde, bütün bu arayışımızda bize öyle bir eşlik eder ki bu kokular. Örneğin bakın Ramazan ayı yaklaşıyor. Size bir iki tane dostane tüyo diyeyim de siz bunu hani işte ikram olarak kabul edin. Tüyo biraz komik, tuhaf bir cümle çıkıyor yani. Cehalete verin, ne yapacak bir şey yok. İkram, ikram. Hadi ikram. Bulduk cümlenin doğrusunu. Bir hadis var. Sofraya oturdunuz oruçlu. Önünüzde yiyecekler var. Normal şartlarda haram değil, bir şey değil. Ama siz oruçlu olduğunuz için ona dokunmuyorsunuz. Ezanı bekliyorsunuz. Burnunuza kokuları geliyor değil mi? <laughs> Yemek kokusu sandığınız şey cennetin ta kokusu kendisi. Bu bir hadis, sahih hadis.
Yani aslında provalar nereden geliyor? Bizi bir şeye alıştırarak geliyor. Oruçluyken kokular daha derinden alınır. Sigara içen bile sigara kokusundan tiksinir. Böyle ona bir garip gelir, iğrenç gelir. Bakın şimdi düşünün. Mesela oruçluyum, fırının önünden geçiyorum. Mis gibi kokar o ekmek. O ne? O El Rezzak'ın kokusu. Ama ekmek kılıfıyla bana sunuldu. Anlatabildim mi? Elbisesine unun kokusu. Şekline elbisenin ekmek. Ama bir koku var. Yani o koku beni bir yere taşıyor. O an anlarsam nereye taşıdığını, ha demek ki ben bunu iftarda yiyeceğim az sonra değil işte o. Vay be, bayağı da acıkmışız, ekmeğin kokusu iştahımı açtı. Az sonra on dakika sonra gömeceğim bu ekmeği. O değil. O koku o esnada ekmek olarak tanımladığınız, ekmeğin kokusu olarak tanımlanan o şey aslında Rezzak'ın bütün gıdalarda çeşitli versiyonlardaki koku. Çünkü cennet nimetlerinden nimetleneceksiniz diyor Allah. Ve kokularından istifade edeceksiniz diyor. Bu dünyada burnunuza ne hoş gelirse ahirette onu bulacaksınız. O yüzden neyi kokladığınıza dikkat edin. Çünkü buradakiler onun sembolü, mecazı. Şimdi mesela ben karanfil kokusunu, lavanta kokusuna bayılırım. Ama elimde tuttuğumda bir karanfil tanesi var. O diyorum ki bu bunun kıyafet giymiş hali. Bunun hakikatteki kokusu nasıl acaba? Dünyada bunun adı karanfil. Peki bunun misal alemindeki karşılığı ne acaba? Yani ahirette, hakikat alemindeki karşılığı ne acaba? Bak, neyse kokuya daldık, sükût uçmasın. <laughs> Ama sükûtun kokusu gül. Peki bizde bu sabırla birleşen, direnişe karşı gösterdiğimiz gayretle birleşen, küçük adımlarımızı Allah için takdir etmeyle dönüşen halimizden hangi koku yayılır? Tevhid kokusu. Onu Allah için yapıyorsun. Allah için yapıyorsan o tevhid kokusu.
Gayret ediyorsan burnuna vallahi ve billahi bir öd ağacı kokusu gelir. Denemesi bedava. Sık sık dediğim gibi adım atın. Bak bakın görün nasıl kokacak. Yani bir sene kokmaz, iki sene kokmaz ama kokarsınız mutlaka. O koku gelir sizi bulur. Niye? Çünkü somutun soyut bir karşılığı vardır. İnsan somuta bakarak, maddeye bakarak maddenin ötesini tefekkür için meyilli bir varlık. Ağaca bakar, o ağacın varlık nedenini anlamak ister insan. Çünkü insan o gizli hazinenin peşinde, ister felsefeyle olsun, ister psikolojiyle olsun, ister başka bir şeyle olsun. Ama tasavvuf veya maneviyat bunun deneyimsel yoludur. Yani sükutu, o özlü konuşmayı oturtmaya çalışıyorsunuz ya hayatınızda. Cümlelerinizi daha seçerek konuşuyorsunuz, ifadelerinizi azaltıyorsunuz, yeri ve zamanında konuşmaya çalışıyorsunuz falan. Bakın bu gayretiniz bile sizi bambaşka bir yola doğru çekiyor. Deneyimliyorsunuz çünkü. Çünkü deneyimsel yol manevi yol. Yoksa öteki türlü nasıl öğreneceğiz? Felsefe olsa o filozof bunu dedi, şu filozof bunu dedi deyip tartışabiliriz. Ağacın varlığını da bu şekilde değerlendirebiliriz. Psikolojide olsa ağacın bilinçaltına ineriz. <laughs> Çocukluk travmalarına gideriz ağacın. Olur, yaparız yani. Ama manevi deneyimde mevzu bambaşka. Sedat olarak deneyimleyeceğim. Neyi? Allah'ı ve peygamberi. Ve varlığı. Bakın bambaşka bir şey bu. Onu şah damarımdan yakınsa birebir hayatıma iştirak edecek. Ve ben birebir bu deneyimi yaşayacağım. Peki bunu yaşarken hiç mi bana ağzıma bir parça bal çalınmayacak? Çalınacak işte kokular, değil mi? Gözün açıkken gördüğün yakaza halleri, uykuyla uyanıklık arasında daha çok kendini gösteren o görüntüler, rüyalar, tam bir arkadaşı düşünürken onun tarafından aranmak falan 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 bir dolu böyle türlü türlü iş var yani. İşte bu deneyimin neticesinde bizi bir olayın içine çekiyor. Yakınlaşmanın içine çekiyor. O yakınlaşmaya doğru bizi taşıyor. O yüzden sükût burada zirve noktadır baktığımızda.
Çünkü biz eğer net ve dolu cümlelerle kendimizi yorumlayabilirsek, içe dönüşümüzü yorumlayabilirsek, sakın ha şunu düşünmeyin, hani ben sükût atölyesindeyim, az konuşmam gerek artık falan, onu düşünmeyin. Kastettiğim ilk önce içsel sükûtu oturtmak. Kendimizle ilişkimizdeki o sükûtu oturtmak. O gönül içine baktığımızdaki oradaki koyduğumuz, farkında olup olmadan koyduğumuz putları devirirken yaklaşımımız. Hani öz değişirse dışarısı değişir, iç değişirse dışarısı değişir. Hani bu mantalitede götürmeye çalışıyorum mevzuyu. Bunun en böyle bizim için mühim noktalarından bir tanesi, tekrar hatırlatayım, küçük adımlarla sabrı devreye sokup sükuta bir adım daha atmak. Peki teslimiyet? İşte teslimiyet olayın gerçekten başka bir zirve noktası. Bir yariniz var. O yarinizle bağ kurmaya çalışıyorsun. İlk önce hep ilgi çekmeye çalışırsın. Bugün beni niye aramadı? Arardı. Araması lazım. Beni düşünüyor mu peki? İnsani ilişkilerden örnek vererek götürüyorum şimdi. Acaba beni düşünüyor mu? Ben onu arasam mı? Cık, yok yok, o arasın. O ararsa daha zevkli olur. Üf, kalbinden geçtim mi acaba falan. Bak tek taraflı şimdi insani ilişkilerde. Aslında o esnada hep onunlasın sen. Sen hep onu düşünüyorsun. E bir de bunun beşerden, yani insandan hakka doğru uzanan bir tarafını düşünün. Nasıl teslim olacağım ona? Şimdi en zor değil mi? E, yakında yedi haftalık teslimiyet kursu açıyoruz, sertifikalı. Değil tabii ki de. Buradan yola çıkacaksın. Kendinden yola çıkacaksın teslimiyet için. İçine soracaksın. Bugün kaç kere Allah için davrandım diye. Senin o soruyu sorman, onun seni düşündüğü anlamına geliyor. Soruyu kendinden kendine sordurtacak çünkü. Kalpten akla. Zihne daha doğrusu. Kalbe düşecek o. Bugün benim için ne yaptın? Bendeki kıyafetli hali bugün Allah için ne yaptığıma döner.
gönlüme bu ilhamı düşürmese, ben bugün Allah için ne yaptım diye sorabilir miyim acaba? Yani tabii ki de soramam. Buradan zihne çıkar o. Ha, ne yaptım? Küçük bir adım attım. Allah için kendim Rabbime şükrettim. Kendimi de takdir ettim. Birinci, çiz oraya bir artı. Bak başladı ilişki. Başladı teslimiyet. Erkekler aşık olur. Bayan arkadaşını düşünür. Bayanlar aşık olur. Erkek arkadaşını düşünür. Ne yapıyor acaba? Kahvaltı yaptı mı? Bıdı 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 böyle karşılıklı birbirlerini sürekli zikrederler. Biz de diyoruz ki feskurun eskurkum. <laughs> Allah'ı zikredersiniz, Allah da sizi zikreder. Kimse inanmıyor. <laughs> Ya insan insan akşama kadar zikrediyor. <laughs> Tabii ki de öyle değil. Buradaki arkadaşlar için hiçbir şey öyle değil de. Bir insana yakınlaşma için bile gönülden bu kadar çok şey geçiyorsa, hakikati arayan biri için her şey bir işarettir. Her şey bir işaret. Bugün Allah için ne yaptım sorusunu sorduğunda evden dışarı çıkarsın, yolda bir çocuk annesinin elinden gidiyordur. Sana o çocuğun ağzından şak bir cevap. Gözün bir yoldaki çöpe takılır. Bunu ben alayım da çöp kutusuna ben atayım dersin. Boşa takılmamıştır. Çünkü Allah için ne yaptım dedin ya. İlahi sisteme soruyu bıraktın ya, sana cevaplarını veriyor bak. Bunu yapabilirsin, şunu yapabilirsin. Yanına bir dilenci yanaşır. Allah için onu versen oraya. Karışma, karıştırma. Bak soruyu sorunca cevaplar gelecek. Çocuğun ağzından gelecek, bir köpek gösterecek, bir kedi gösterecek, bir çöp gösterecek, bir sıkıntı gösterecek, bir problem gösterecek. Sana cevaplar gelmeye başladı, iletişim kuruldu. Maksat bu iletişimden maksat sadece pozitif şeyleri görmek değil, kendi hayatında yaşayacağın sıkıntıları da gösterecek sana. Gösterecek ve sen onu düzeltmek isteyeceksin. Bunu yaparken ki gerçekleşen şey seni teslimiyete taşıyacak. İlla ödül olarak beklemeyelim teslimiyeti. Teslimiyet acıda gerçekleşecek. Teslimiyet bazen mutlulukta gerçekleşecek. Bazen gönlün sızlayacak, canın yanacak. Ama diyeceksin ki bu da o teslimiyete dahil. Teslimiyet, Allah'ım sana teslim oldum demekten ibaret bir şey değil. Er kişi meydanda kendini gösterir.
Allah her yerden sabrı ve teslimiyeti test eder. Maksadı da bakayım yapıyorlar mı diye değil, tekamülünde bir adım daha yukarı çıksın diye. İmtihanı bu şekilde tanımlıyorum her seferinde kendimce. Bir üste çıkarabilmek için benim önüme soy ismim Tay olduğu için bir at engeli koyuyor. Ben de zıplayıp atlıyorum oradan. E, soy isim Tay, yani oradan ben kendime bağladım. Size kendinize göre bir örnek bulun. Bir üste çıkartmak istiyor beni. Beni benliğimden sıyırıp kendine bir adım daha yaklaştırmak istiyor. Talebim hakikate ulaşmak ya. Talebim kabul olmuş demek bunları yaşıyorsam. O yüzden hüzünleniyorum. O yüzden acı çekiyoruz. O yüzden yalnız hissediyoruz. O yüzden gözleriniz gözlerimiz buğulu. Yani kabul olmuş demek ki niyetiniz. Anlatabiliyor muyum? Niye bunları yaşayasınız ki o zaman? Niye o durduk yere hüzün yaşayayım ki yani serotonin yerlerde? Neden Figen Hanım hüzünlü dursun ki mesela? Örnek. Neden düşünsün ki, kafasını yorsun ki? Der ki aman canım ne olacak yani? Böyle geldi böyle gider. Yo, herkesin bir kendince bir çabası var ya da ben de derim ki böyle geldi böyle gider. Ne gerek var yani? Hayır yok. Demek ki ifadelerimiz hak katında kabul görmüş. Biz o yüzden bunları yaşıyoruz. O yüzden teslimiyetle, sabırla, direnç göstermesi bile nefsimizin bize sırf bu duanın kabulüyle alakalı. O yüzden direnç gösteriyor. Diyor ki bak nefsin direnecek, sen bunu küçük adımlarla devireceksin. Değişeceksin, bir sonraki level'a geçireceğim seni. Yükselteceğim seni. Ama ilk direnişte geri vites yaparsan diyor ki biraz daha orada dur. Biraz daha kal orada. Yani öğretmen arkadaşlar da var burada. Onlar da imtihan ediyor çocukları sınıfı geçirmek için. Hani daha iyi puanlarla, daha iyi karnelerle bir ikinci sınıfa, bir üçüncü sınıfa, bir dördüncü sınıfa geçsinler diye. Bu imtihanları biz bu hayat içerisinde ne yaşıyoruz? Bir üst bilince ulaşmak için. Bir üst bilincimize, halimize ulaşmak için. Tasavvufta hal, yine belirteyim. Hal dediğimiz, makam dediğimiz şey bir bilinç durumu. Ama psikolojideki bilinç anlamında değil. Tüm her şeyiyle yaşamış orada. Kişi oraya çıkıyor. Buradaki deneyim bitiyor, bir üst perde, bir üst basamağa çıkıyor. Yeni bir deneyim. Ama buradaki deneyimi de yanında götürüyor. Buradaki tecrübesini de yanında götürüyor.